Lucky.
Kerosen.
No cap, no cap, no cap, no cap, Bodrum blok, op blok, gang shit. Era 7 Capone. No face no case, ekipten maskeden tanındım. Era 7 Capone. Streamler çarpı 3, skor çarpı 5. Memurlar fanlar ayıktı farkımı. Bir hafta misafirim ol, cap mi tek mi anlarsın farkımı. Gucci, Prada, sikimde değil kırdım attım attımı. Era 7 para yapmakla meşgul, sikerler Türkçe rap tahtını.
Dağdan indim kovdum dağdan, üstümde çift silahtan fazlası var, bir bakışta çözemezsin. Amcık ağzım boş açılır, yiyeceğim sanar yiyemezsin. Öyle fazla esme çocuk, ben sikmeden ölemezsin. Çektim harbiden de resti bak, akşam 5'e bir teslimat. Tam yaşatır festival, bu mermilerden resital. Ne derlerse desinler, adamlığında testi var. Gönderdim bak devreye, elimde çatlak testi var. İnan kes o geçti emmi içinden tüm ateşlerin. Bıraktı tüm domdomları bacaklara kardeşlerim. Yönettim bir daha evinden 33 10 tüm işleri. Aynen sen de biz gibisin, bırakın da bu işleri. Bu işleri bırakın da.
Konum gönder konumda patlat, işlerimiz hep yolunda kal. Tetik çek tetik düşür, iz bırakmadan tüm s**leri atlat. Sağlam çatlat sağdan patlat, ekip rahatlat. Who's next Bodrum blok işimiz o sikik ağzını kapatma. Dalgalar dalgalar flowlar sanki sörf tahtası. Bankalar bankalar rahat ol gardo var tarlası. Kerro sardım ateşledim seversin şimdi diz dramları. Tetik patlasın ekip katlasın nasıllar mı aktı kanları. No cap no cap Bodrum blok blok gang shit. Era 7 Capone. No face no case, ekipten maskeden tanındım. Era 7 Capone.